Şimdi neden fetüs pozisyonu alıyoruz? Da yere çökme ile fetüs pozisyonu arasındaki fark ne? Şimdi yere çöktüğünüz zaman bir yere tutunsanız bile o deprem şiddetliyse sizi yuvarlar, bir yere şey yapar, savurur. Ama fetüs pozisyonuna, cenin pozisyonuna yan yatış yaptığınızda sizi yuvarlamaz kolay kolay. Hele hele bir de bir yere tutunabiliyorsanız, yani 9 şiddetinde deprem bile olsa sizi şey yapmaz. Bulunduğunuz yeri koruyabilirsiniz. Bir. Yani tutunabilirsiniz.
Tutun, tutun, tutun diyorsun yatağın kenarına.
Bir nesne, tabii bir nesne, sağlam bir nesne. Yani savrulmayı engellemek için. Tutunmanız da şart değil. Yani başınızı şu şekilde koruyarak durmanız da yeterli olur. Bu birincisi. İkincisi, yan yattığınız zaman, şimdi dizlerinizde karnınıza doğru çektiniz ya, en önemli iki tane bölge var vücutta korumanız gereken hayati. Bir karın bölgeniz. Çünkü orada bir kaburga yok. Koruyucu bir doku yok. Ufak bir seramik parçası yani bir demir cam parçası bile orayı açar böyle. Anında açılır. İç organlar dışarı gider. Ne yapmak gerekiyor? Dizlerimizi karnımıza doğru çekmek. Çünkü bacaklarımız, parmaklarımız, ellerimiz bunlar hayati organlar değil.